Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı ve güzel bir tasarım modelle geldim kızlar. Bu şekilde bir yazmamız var. Yazmamın ipinde morumun rengi ve nar çiçeği kullanacağım. Şöyle ucunda da bu şekilde güller var. Nar çiçeğiyle morunu kullanıyorum. Bu da yeşili uyumlu, açık yeşilini değil de içindeki açık yeşil değil de biraz koyusunu kullanıyorum. Koyu yeşilin rengini kullanıyorum. Bunu ben neyle yapacağım? Kızlar, elinizde olup da bulabileceğiniz şeylerle yapmaya çalışıyorum bu modelleri. Şişle de yapabilirim ama kimin evinde her numara şiş olur ki? Benim evimde de şiş bayağı var ama her numarası yok yani şişin. Şu topi topun bakın çubuğu. Şu çubuğu, büyük topi topların şu çubuğunun burası da dolu, hem şöyle oyalarda çok şey oluyor, kullanışlı oluyor yapımında. Şunu oğlum yedi. Bu şekilde bunu kullanıyordum. Şimdi bunu özellikle aldım ki nasıl normal e, küçük topi toplarının şuralar çubukları çok ince. Böyle büyük topi toplar var. Bunlar da A yüz birlerde satılıyor zaten. Bu top, ülkenin, Türkiye'nin her yerinde var diyebilirim. Bunu şeyle yapacağız. Topi topun çubuğuyla yapacağız. Şimdi oyamı göstereyim sizlere. Neyse, bulduk. Bu şekilde bir modelim var sizlere. Menekşe tığ oyası. Pardon kızlar, tersinden gösteriyorum oyayı. Kafa gitti. Şöyle menekşe tığ oyası göstereceğim. Bunlar kızlar hem güzel gözüken hem de kolay oyalar. Öyle zor oyalar değil. Şimdi bunun yapımına geçelim. Şu tığ battı kısımlar birer zincirle yapılmış. Pardon, ikişer zincirle yapılmış. Başına bir kez sarıyorum. Batıyorum. İki yere de çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve arkasından batıyorum. Çim kısmı bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç zincirimi çekerek sıradaki tığ battıya batıyorum. Buradan bir, iki zincir çekiyorum. Bir tane zürafa yaptık. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zürafayı yaptıktan sonra bir zincir çekerek dönüyorum. Son yaptığım zürafanın içine batıp buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum ve buradan batıyorum. Şöyle bakayım. Evet, buradan batıyormuşum. Unutuyorum kızlar bazen çıkardığım modelleri. Buradan tekrar hemen bunun içerisine battım. Buradan bu şekilde, bu küçük pipet kızlar bakın. Topi top şeyi değil. Tabanını küçük pipetle yaptım. Bu topi top şeyi bunun içine bu şekilde oluyor bakın. Bu küçük pipet, bu topi top kulpu. Şuradan bir tane bu şekilde ilmeğimizi taktık. İkinciyi taktım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, şöyle on bir. on bir tane ilmeği taktıktan sonra hemen buradan bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane tığ battı yaptık, zürafa yaptıktan sonra iki zincir çekip tekrar buradan çimlerini yapmaya devam ediyorum. Şimdi hemen bunu buradan çıkarıyorum. Şuradan ön kısmından hemen şöyle tığımı batıyorum. Buraya bir, iki tane zincir çekiyorum. Yanındakine batıyorum. İkişer zincir çekerek hepsini de tek tek alacağım.
İkişer zincir çekerek battım hepsine tekrar. Buradan bir, iki, üç zincir çekiyorum. Dönüyorum bu araya batıyorum. üç zincir çektim. Buraya üç değil de kızlar şöyle dört zincir çekeceğim. dört zincir çekerek hemen batıyorum. bir, iki, üç zincir çekerek bu araya batıyorum. üç zincir çekerek sıradaki araya battım. Son kısmına da bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı şekilde buraya da batıyorum. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekip bunu buradan bu şekilde bırakıyorum ve çeviriyorum. Bakın ön yüzünü çevirdim tekrar. Ön yüzünü çevirdikten sonra hemen şöyle ipimi alıyorum. Aldım. Şu aradan hemen ilk zincirin içerisinden bu şekilde battım ve ilmeğimi uzattım. Dondurma, dondurma nereden çıktı kızlar artık, dondurma topi top. Topi top çubuğunu bu şekilde geçirdim. Herhalde bir dahakine dondurma çubuğuyla mı yapacağım, ne yapacağım modeli? iki, üç, dört. dört tane ilmeğimi geçirdikten sonra aynı yere batıyorum. Buradan bir tane zincir çekip tekrar diğer zincirin içerisine geçiyorum ve uzatıyorum. Buraya da bir, iki, üç, dört, dört de buraya taktım. Tekrar bir zincirimi çekiyorum. Hemen buraya şöyle iki zincir çekiyordum kızlar, yanlış olmasın. İki zincirimi çektim, yanına geçtim ve bu şekilde uzattım. Hepsinin üstüne de böyle dörter, içinden dörter tane ilmek geçirerek çektiğimiz zincirlerin karşıdaki ta iki zincir bitene kadar böyle devam ediyoruz. Evet, sonuncu da bu şekilde yaptıktan sonra hemen şuradan bir iki tane zincir çekip bunu buradan koparıyorum.
Bu şekilde kopardım. Şimdi şuradan üst kısmını yapmaya devam edeceğiz. Bunu buradan çıkarıyorum. Hemen şu beş tane zincir çekmiştim buraya. Bunu buradan alıyorum. beş, altı çekecektim. altıncıyı da çektim. Buradan hemen batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıradakini alıyorum. Bakın şuradaki çok küçük olmayacak. Küçük olunca şu ip arasına giriyor. Şunu tekrar baştan çekeceğim şu zinciri. Zincir çekeceğim diye hepsini de kaçıracağım. O olacak. Neyse iyi kötü şöyle aldım. Şuradan şöyle çekeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. İlk altı, yedi. İlkine yedi tane çektim. Şöyle battım kenarına. Bir zincir çekiyorum. Sıradakine bir zincir çekiyorum. Sıradakine üç oldu. Bir zincir çekiyorum. Sıradakine dört oldu. dört tane ilmek aldım. Buradan hemen bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı zincir çekiyorum. <clears throat> Şu aradaki çekmiş olduğum zincirin içerisinden bu şekilde batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Hemen sıradaki ilmeğimi buradan alıyorum. Şöyle bir yaprağını yaptık bakın. Bir zincir çekiyorum. iki ilmek aldık. Bir zincir çektim. üç, bir zincir çekiyorum. Dördüncü ilmeği aldık. İlmekleri düz kısımlarından alın ki <clears throat> güzel olsun. Şuraları yan yan durmasın. Tekrar buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. Hemen şu aradan şöyle batıyorum. Böyle hepsini de bu şekilde devam ettiriyorum. Hepsini de gösterdiğim gibi yaptım. Böyle yapraklarını bitirdim. Şimdi şu ortasının şu pimpiriğini yapalım hemen. Şöyle elimdeki oyayı ters tutuyorum.
Ters tutuyorum. Alttaki zürafanın hemen altta zaten <clears throat> şöyle bir burada bir burada boşluk zürafa var. Şuradan batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Hemen karşıdaki şöyle bakıyorum. Karşıdaki zürafanın içinden batıyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çekerek dönüyorum. Bunun içerisine bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı defa da battım. bir, iki zincir çekiyorum. Burayı da buradan koparıyorum. <clears throat> Kopardıktan sonra bunu şöyle üste doğru iteliyorum. Bakın. Bu zaten ütüsüz kızlar, ters tarafından ütü vurulacak ki şu yapraklar düzele. Tıpkı bu şekilde dursun. Ütüledi mi? Bu şekilde oluyor. <clears throat> Güzel ve farklı bir model oldu kızlar. Kanalımızda yeni farklı bir model yapmış olduk. Şöyle gösterelim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.